Evet, merhabalar. Yeni bir video ile sizle birlikteyim. Ee, bugün sizlere arkadaşlar şunu göstereceğim. Şimdi bilgisayarınızın laptop olduğunu e, düşünün. Bir laptopunuz var. E, şimdi bilgisayarınızı e, şimdi kapağını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bir açıyorsunuz ki işte hep uyku moduna geçmiş. Yani sürekli uyku modunu alıyor. Bunu işte değiştirmezseniz, yani hiç ellemezseniz e, bu ayarları hep aynı kalıyor. Onu değiştirmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Denetim masasına giriyorsunuz. Burada güç seçeneklerine giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar solda şöyle bir seçenek var. Ekranın pardon, e, kapak kapatıldığında yapılacakları seçin diyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi bunu tıklayın. Bakın burayı hiç değiştirmezseniz, bakın burayı hiç değiştirmezseniz şöyle oluyor. Bakın şu şekilde. Bak hiç değiştirmezseniz, yani buradaki ayarları hiç oynamazsanız, yani bilgisayarınız laptopsa bu ayarlar mutlaka var. Windows <clears throat> yedi ve sonrası için yani. Yani burada ne diyor? Kapağı kapatıyorum. E, uyku. İşte uyku düğmesine bastın uyku. İşte güç düğmesine bastın yine uyku. Şimdi arkadaşlar bu uyku şöyle. Uyku tabii iyi bir şey tabii ama e, bilgisayarınız uyku modunu alıyor. E, ama yine de tam kapatmıyor. Yani uyku modunu alıyor sadece. Uyku modu bilgisayarlarda tam e, kapanmış anlamına gelmiyor. Kapatıyor aslında tabii ama e, RAM'deki bilgiler silinmiyor arkadaşlar. Yani bilgisayarınız yine böyle arkada bir hazır bir şekilde yine çalışıyor yani. E, çok ama düşük şeyde çalışıyor arkadaşlar. Ya daha doğrusu kapanıyor yine bilgisayarınız. Ee, ama uyku modu olduğu için hani RAM, işte diskler falan onlar yine de böyle hazır halde bulunuyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ee, tam kapanmıyor yani. İşte bu tabii sizin işinize yarayabilir ama şu an şu yönden kötü olabilir. Ee, şimdi sürekli uyku moduna yaptığınız zaman arkadaşlar belli bir süre sonra bilgisayarınız yavaşlamaya başlar. Bunu fark edersiniz. Mesela deneyin. Uyku moduna mesela bilgisayarınızı bir iki gün kapatmayın. Hep uyku moduna alın mesela. Bilgisayarınız yavaşladığını göreceksiniz. Bunu tabii şu seçeneklerden düzeltebilirsiniz. Mesela kapak kapattığında kapatsın yani. Bilgisayarı kapatsın mesela. İşte uyku düğmesine bassan zaten uyku var. Başka bir şey yok yani burada. İşte hazıra beklet, ekranı kapat, hiçbir şey yapma var. Kapat yok çünkü uyku düğmesi bu. Uyku düğmesine bastığıma dediği de şöyle. Yani şu güç düğmesini arkadaşlar uzun süre değil de bir kere bastığınız zaman uykuyu alır. Bunu bilginiz olsun. Uzun süre basarsanız e, bilgisayar güç düğmesi olarak algılıyor. Bir kere basarsanız uyku düğmesi olarak algılıyor. İşte güç düğmesine bastığı zaman da kapatsın. Hani ben kapatmasını isterim. Hani uykuyu almasını isterim. Burada değişiklikleri kaydet yaptığınız zaman, e, kapağı kapattığınız zaman, laptopunuzun kapağı kapattığı zaman uyku değil de e, kapatma, normal komple kapatacak yani. Komple kapatması arkadaşlar bilgisayar açısından daha sağlıklı. Ama işte bilgisayara sürekli işiniz olursa gün içinde, işte atıyorum işte iki saat çalışıp bir saat sonra bir daha bakmanız gerekirse o zaman uyku modunu almanızı tavsiye ederim. O daha yararlı olur en azından. Ee, bu bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.